Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir mod tanıtacağım. S M T Modding'in yaptığı The World Order sıfır nokta beşi tanıtacağım.
Discord'a gel, açıklamada ve yorumda linki var.
Arkadaşlar bu modda, e, bu mod Bloody Europe'nin üstüne yapılmış bir mod diyebiliyorum. Bloody Engine'nin veya. E, hemen şöyle bir Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Nereden çeviriyorduk bunu ya? E, bu değil. Rusça ne ya? Şurada mıydı? Heh, İngilizce. Şöyle İngilizceye çevirelim. Geri diyelim. Geri diyelim. Oyna diyelim. Şimdi oyun yükle diyeceğiz. Ee, modda arkadaşlar darbe sistemi var. Türkiye'de var sadece bu darbe sistemi. Ee, optimizasyon ve hatalar giderildi. Ayrıca e, Bloody Europe'nin kendi e, şeyleri var. Özellikleri var. Gördüğünüz gibi bu arada İngilizce alınca Türkçe ol-, Türkçe oluyor mod. Haberiniz olsun, düşük, kolay, normal. Burada görüyoruz. Hemen bir Türkiye, Türkçe konuşamadım. Türkiye'yi seçelim. Şöyle aşağı inemiyor muyuz? Bu kadar mı burası ya? Yo, niye böyle oluyor? Anladım. Neyse, zaten burada Avrupa'nın çoğu özelliğini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi evet. Ben de bu arada ilk defa girdim bu moda. Burada bir yıldızımız var. Muhtemelen bu kazandığımız savaşları, e, temsil ediyor. Bu dünya ne bu? Forum Health. üç tane şey var. Forumlanabilir yer var. Turan var. Bu arada harita bu kadar. Avrupa'yı kapsayan bir harita. Avrupa ve Orta Doğu'nun bir kısmını kapsayan diyelim. Bir tane daha şey varmış. Bunu bilmiyorum. Bu ne formlaması, işçi formlaması veya Osmanlı formlaması tarzı bir şeye benziyor. Şöyle moddaki devletleri falan göstermek gerekirse. Bu arada modun haritasını gerçekten çok beğendim. Muhtemelen bir Türkiye serisi veya Almanya bir seri gelir bu moddan da. Hemen burada üstümüzde Sovyetler, Sovyet, Sov-, Sovyet Union yazıyor. Sovyetler Birliği. Persin, Persiyen İmparatorluğu. Bu arada mod, e, moddaki şu anki oynadığımız tarih bin dokuz yüz otuz altıyı seçmişiz biz. Suudi Arabistan, işte Mısır, İtalya gibi devletler var bu şeyde. Buradaki de askeri gücümüzdür muhtemelen. Neymiş? Neyse, okuyamadım. Evet, teknolojilerimiz de böyle. Diğer şeylere de bakalım, senaryolara. Ne, hangi senaryolar varmış? Yeni oyun diyelim.
Evet. Senaryolar bin üç yüz otuz, <laughs> bin üç yüz otuz altı senaryosu var. Gelecek senaryosu. Bakalım bin üç yüz otuz altıda ne olmuş? Turan kurulmuş. <laughs> Ne güzel. Buralar biraz sapıtmış. İran biraz bizle savaşmış. Bir doğuyu almış biraz. Burada Araplar böyle bir çoğalmış. Evet, gerçek şu andaki tarihimizde var ancak bu alternatif senaryo mu? Yani ben Hayalistan görmek istemem. Heh. O günümüz senaryosunda neden? Ha, iki bin yirmi beş senaryosuymuş. Modern dünya senaryosu değilmiş. iki bin yirmi beşte öyle bir şey olabileceğini düşünmüyorum da neyse. Evet, burada ismini söylemek istemediğim birlikler falan var tarafta. Bunlar muhtemelen bizim va-, vasalımız olarak gelirler. Evet, vasalımızmış burası. Hemen şöyle bakalım. Irak biraz bölünmüş. Suudi Arabistan bu şekilde. Rusya'nın bir kısmı var yine. Rusya kimle savaşıyor lan? O tarafı göremiyorum. Kim bu? Allah Allah, onlar kim ya? Onlar şey değil mi? Ama orada bunlar yok ki şu an. Afgan değil mi onlar diyecektim. Afgan şeyle, Taliban'la savaşıyor. İsmini inşallah söylemek bir sıkıntı çıkartmaz. Bunlar kim acaba? İlla ki bir açıklaması vardır. Ukrayna savaşı devam ediyor mu? Ettirtmemişler. Ettirtmemişler. Burada bir devlet var. Gözüme çarpan. İlk defa duydum. Bu şekilde mod, hemen modern dünyada da biraz vakit geçirelim. Bunlar zaten normal kapalı. Evet, dört devletten kalp alarak başlıyoruz. Burada kurabileceğimiz üç tane formlanabilir mev-, e, devlet var. Buradan şeylerimiz var. İdeolojilerimiz muhtemelen. Kredi al, manpower, bir şeyler bir şeyler. Mutluluk, ordunun mutluluğunu geliştirmek falan için bir şey var. Şu yıldız, e, savaş kazanma yıldızı diye hatırlıyorum. Yanlışsam çok kusur, e, kusura bakmayın. E, modu daha detaylı öğrendiğimde size de daha detaylı bir video çekeceğim. Bu üstünden geçmelik bir tanıtımdı. E, Discord sunucumuzda modun linki mevcuttur. Gelip Discord sunucumuza indirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.